Ee, YouTube canlı yayını da açıldığında ben e, bir girişle başlayacağım.
Hı hı.
Evet, e, hoş geldiniz. Bugün e, şimdi Ümit Yerli ile konuşuyoruz. Fizyoterapist, konuşma bozuklukları uzmanı. Herkes Gibilerin Dünyasında Herkes Gibi olmayan çocuklarla ilgili bize nöroçeşitliliğe dair başka bir perspektiften e, kendi deneyimlerini, kendi uzmanlığını, kendi yaklaşımlarını anlatacak. Hoş geldin Ümit.
Hoş, hoş bulduk.
Söz, sözü sana bırakıyorum. Ben e, seni dinliyorum burada.
Hı hı hı. Hı. Ee, meslekle başlayayım. Fizyoterapistim. Aynı zamanda odyoloji ve konuşma bozuklukları uzmanıyım. Aslında belki de hikaye buradan başlıyor. Düşünsenize, e, ne iş yapıyorsunuz? Konuşma bozuklukları uzmanıyım. Dolayısıyla o zaman soru şuradan başlıyor. E, gelen çocuklar bozuk mu? Biz düzelten kişiler miyiz? Daha ilk aktivist hareketim kendi mesleğimi tanıtırken başlıyor süreç içerisinde. Çünkü nöroçeşitlilik yelpazesi içerisindeyiz hepimiz. E, bugünkü katılımcıların hepsini dinledim ben. Hepsi de nöroçeşitliliği çok güzel anlattılar. Dolayısıyla çok fazla üzerine durmak istemiyorum ama bir metaforla belki de değinmek istiyorum bu noktada. E, şuna benzetiyorum ben nöroçeşitliliği. Nöroçeşitlilik bir yelpaze. Nöroçeşitlilik birbirinden farklı beyinlerin aslında var olması ki biyoloji budur. Biyoloji bir farklılık yaratma mekanizmasıdır. Sonsuz farklılık yaratır ve bu sonsuz farklılığı da zenginlik olarak kutlar. Yıllar, aslında üç beş yıl değil, milyon yıllar, milyar yıllar, bunların hepsi zenginlik olarak e, kalmıştır ve iz bırakmıştır. Nöroçeşitlilik de keza bizim beynimizin birbirinden farklı olma durumudur. Dünyayı tanıma, algılama, dünyayla bağlantıya geçme, kendimizle bağlantıya geçme, çevreye ba- çevreyle bağlantıya geçme mekanizmalarımız birbirimizden oldukça farklı. Buna nöroçeşitlilik diyoruz. İngilizcesi neurodiversity ama bir de neurodivergent dediğimiz bir kavram var. Burada da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. E bu çeşitlilik içerisinde birbirine benzer beyinlerin çok fazla olduğu bir yerde eğer farklıysanız bazı dezavantajlarınız olabilir. Nörotipiklerin, yani birbirine benzer beyinlerin olduğu yerde birbirine benzer bir şekilde olmayan, o çoğunluk içerisinde olmayan, çünkü çoğunluk genellikle kendisini normal olarak kabul etmiştir. Yani işin aslında paradoksu şuradan başlıyor. Ee, ben kendime normal dediğim için normalim. Neden normalim? Çünkü en çok benim gibiler var.
Ama başkası daha çok olsaydı ve kendisine normal deseydi onlar normal olacaktı. Ben bir anda anormal olacaktım, bozuk olacaktım, hastalıklı olacaktım. Aslında durum birazcık bu şekilde. Çünkü birbirine benzer beyinleri dünyayı tanıma mekanizması da birbirine benziyor. Ve dünyayı tanıma mekanizması bu çoğunluğun içerisinde olmayan bireyler eğer burada dezavantaj yaşarsa o zaman sistemin bir parçası olamadıkları için bozuk, hastalıklı, düzeltilmesi gereken etiketleriyle daha doğduktan sonrasında karşılaşabiliyorlar. Aslında biz buraya bir aktivist hareket getiriyoruz bir yandan da. Nöroçeşitlilik savunucuları olarak. Bu aktivist hareketin temeli de şu şekilde: nörotipiklerin denizinde yüzmeye çalışan nöro azınlık var. Ama şöyle bir şey var. Bütün hayat nöro çoğunluğa göre yapılandırılmış. Kreşe başlama, edinilmesi gereken gelişimsel basamaklar, ilkokul hayatı, işte lisesi, hazırlanması gereken, masa başında oturması gereken sınavlar, sorular, çözmesi gereken zaman aralıkları bunları, sonrasında üniversite sistemi, sonrasında evlilikler, iş bulmalar ve daha devam eden bütün süreçler birbirine benzer beyinler için tasarlanmış. Ama eğer bu sistemin bir parçası değilseniz, bir de daha toplumsal olarak da bütün dünyanın daha da çok daha fazla yol almaya ihtiyacı var. E, bozuk oluyorsunuz ve bir an önce normal olmanız gerekiyor. Gabor Mate'nin çok güzel bir kitabı var. E, Normal Efsanesi diye. Orada da çok güzel belirtmiş aslında. E, yani biz birbirine benzer beyinlere sahip olduğumuz için avantajlıyız ve kendimize normal diyoruz. Ve bizim gibi beyinleri olmayanlara diyoruz ki eğer beyniniz ve dünyayı tanıma sisteminiz bu şekilde çalışırsa o kadar normal olursunuz. Ve hatta acıdır ki terapi süreçleri de nasıl bitiyor? Ne kadar normale benzerlerse terapi süreçleri o kadar başarılı oluyor. Ne kadar normale benzerlerse terapi süreçleri o kadar hızlı sonuçlanıyor ve biz bunu kutluyoruz. İşin garipliği burada başlıyor. Aslında nöroçeşitlilik hareketi sadece otistikler için değil, bunu da daha önce konuşuldu. Orada da durmayacağım ama ben bir kekeme konuşma bozuklukları uzmanı olarak söylemek istiyorum. Konuşmanın akıcılığı herkes gibi değil. Ben de belki de birazdan takılacağım, hiç fikrim yok açıkçası. Çünkü çoğu kısmı benim kontrolüm altında değil. Ve kontrolüm o altında olmadığı kısmıyla alakalı bir aksama yaşarsam konuşmanın akıcılığında bir anda anormal oluyor. Halbuki yaratılışım. Hani otistikleri çıkarıp böyle beynini başka bir şeyle değiştirip yenisini koyamıyoruz ya. Diğer nöroçeşitlilik e, yelpazesi altındaki her şeyde de bu geçerli. Kekemeli benim beynimden çıkartıp kenara koyamazsınız. Hani kekemeydi şimdi değil, otistikti şimdi değil gibi.
Dolayısıyla bu aktivist hareket aslında otistikler üzerinden belki de birazcık başlamış ama birçok noktada da devam eden bir süreç. Yani aktivist noktada da tabii ki savunmak gerekiyor. Çünkü terapist olarak bizim sürecimizi temelden etkileyen bir noktada. Bunu birkaç hesabımdan yapıyorum. Hem konuşma baloncu hem aynı olmam gerektiğini kim söyledi hesaplarından bu aktivist hareketi yürütüyorum. Çünkü şuna çok fazla karşılaşıyorum. Ee, bir değerlendirme odasına giriyorlar ki bazen bu beş dakika bile sürebiliyor bu çocukların değerlendirilmesi. Ve bir tanıyla ayrılıyorlar. Şunu çok iyi biliyorum. Tanıdan önceki çocuk aynı çocuk aslında tanıdan önce de tanıdan sonra da ama bütün tutumlar o çocuğa karşı değişmiş oluyor. Ben de burası böyle e, gerçekten ağlamaklı ve titreyen bir yerden o çocukların, belki de konuşamayan çocukların sesi olmak için uzun süredir gerçekten çabalıyorum ve bunu çok canı gönülden yapıyorum. Çünkü tanı aldıktan sonrasında, hatta süreç içerisinde bile bir anda şununla karşılaşılıyor. Hatta böyle hem sosyal medyada hem de internette bununla alakalı çok şey var. Bu çocuklara erken müdahale edilmelidir. Bence çok güzel. Kesinlikle erken müdahale edilmeli. Ama oradaki niyeti birazcık şu gibi algılıyorum ve bu birazcık benim e, canımı acıtıyor aslında. Erken müdahale edilmeli. Çünkü ancak beyin bu yaştayken düzeltilebilir. Bu yaşta eğer biz bu çocuğu kaçırırsak artık düzeltemeyiz. Yani iş şeye dönüyor bir anda. Nöroçeşitliliği kutlama ve zorlandığı yerleri destekleme noktasından dönüyor. Nöroçeşitli çocukların olabildiğince hızlı bir şekilde normal, sözüm ona, e, olması için e, planlanan programlar ve işte ayarlanan seanslar, işte yoğun eğitim gibi bir noktaya dönmüş oluyor. E, işte o yüzden e, bir aynı zamanda terapist olarak bu aktivist hareketi de bu yönden yürütüyorum. Çocuklar tanı aldığında veya tanıya yaklaştığında veya o süreç içerisinde olduğunda çocukluğundan vazgeçmiş gibi oluyor. Ebeveynler içgüdüsel ebeveynlik güdülerinden vazgeçmiş gibi oluyor ve bir anda şeye dönmeye başlıyor ortalık. Biz bu çocuğu nasıl düzeltebiliriz? Nasıl herkes gibi yapabiliriz? Zaten en baştan süreci yanlış başlıyoruz. Biz bu çocuğu nasıl kapsayabiliriz, kollayabiliriz, nasıl destekleyebiliriz? Yani benim için bile, ben otuz dört yaşındayım. Benim için bile hayat gerçekten öngörülemez, tahmin edilemez, bir sürü olasılığıyla baş edilmesi gereken bir ortamken daha zaten herkes gibi olmayan bir beyin için ve dezavantajlı bir beyin için bazı noktalarda o kadar zor durumdalar ki, ama biz bu çocuğa diyoruz ki senin yaratılışın bozuk ve bunu düzeltmemiz lazım ki bu olası değil. İşler baştan karışmaya başlıyor bu noktada.
İşte aktivist hareket de diyoruz ki en temeline gidelim. Ya ebeveyn, ebeveynlik içgüdülerini kaybetmesin. Çocuk çocukluğunu yaşasın ve ebeveyn ebeveynlik içgüdüsünü kaybetmediği, çocuğun çocukluğunu yaşadığı bir ortamda Peter Levin'in çok güzel bir sözü var, çok hoşuma gider. Bir doktora gittiğinizde e, kolunuz kırıldığında doktor onu alçılar ve e, bilir ki kadim olarak içeriden gelen bir onarma, iyileştirme gücüne sahiptir. Ve siz onu kapsar, kollar e, ve sararsanız, ona bakım verirseniz, onu görürseniz, ona dikkat ederseniz, onun desteklenmesi gereken bütün noktalarda onu korur ve desteklerseniz, içeriden bir olgunlaşma, bir gelişme içgüdüsü devam eder. Hiç farklı değil çocuklar için. Hem, hem de bütün yelpaze içerisindeki çocuklar için, bütün nöroçeşitlilik çatısı altındaki herkes için bu şekilde. Benim kendi olduğum gibi olduğum halimin alçıyla sarılıp, kollanıp, hatta onore edildiği bir noktada benim sırtımdan yükler azalmaya başlıyor. Ve azalan yükler aracılığıyla ben bende olanın farkına varırken, hatta bunu kutlarken, bunu kutsarken hatta belki de aynı zamanda bu bedenle bu dünyayı farklı bir şekilde tanıma ve algılama e, özelliğiyle acaba herkes gibi olan insanlarla bu bağlantıyı nasıl deneyimin yollarını bulma fırsatı yakalıyor. Kapsanmış yerde. Ama ben şunu görebiliyorum. Birazcık da e, aktivist hareketinin böyle güçlü ve birazcık ateşli kısmı da şuradan e, besleniyor. E, bu çocuklar ağlar çünkü bozuk. Bu çocuklar takıntılı davranışlar yaparlar çünkü bozuk. Bu e, çocuklar işte e, yok ısırma davranışı, yok işte yakasını ağzına alma davranışı, yok ellerini kanatma e, davranışı yapar çünkü bozuk. Ve olabildiğince bunlardan vazgeçmesi lazım. Yani dıştan görünüşün, kaportanın normal bir çocuk, normal bir insan gibi olması lazım. Ne kadar çok dışarıdan normale benzerse o zaman biz iyi gidiyoruzdur deyip çocuğu ilk baştan itibaren sinyallerini gör- görmeyip, yani tam tersi aslında alçının içerisindeki o kırık yapıyı, kırılgan yapıyı diyeyim aslında, alçıdan çıkartıp bizim gibi olacaksın deyip böyle ona kırarak, şekil vererek oldurmaya çalışma şekline çok fazla gidebiliyor. Ki sinir sisteminin cevaplarından bir tanesi de boyun eğimidir. Eğer, bu çok ilkel bir cevaptır. Eğer avcı, karşınızdaki avcı sizin aşabileceğiniz bir e, zorluktan daha üstün bir tehdit oluşturuyorsa, daha yüksek bir tehdit oluşturuyorsa, daha az zarar görebilmek için karşıdaki avcıya boyunuzu eğersiniz ve her dediğini yapmaya çalışırsınız.
Ve şunu görüyorum. Çocuk sinyal yolluyor, ağlıyor, kendini yerlere atılıyor ama otistik çocuk. Tabii ki bunları yapacak çünkü niye? Zaten bozuk ya. Tabii ki <laughs> bozuk olduğu için yapıyor. Yani normal çocuk yapar mı sözüm bana? Ağlıyor, ağlama davranışı var. Avra, ağlama davranış bozukluğu var hatta. Kendini yer, yerlere atıyor, kendini yerlere atma davranış bozukluğu var gibi böyle. Bunların hepsi zaten etiketiyle birlikte ona yüklenen şeyler olarak geliyor. E tabii ki görünmüyor. Çünkü niye? Zaten bozuk. Bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. E, ebeveyne de şöyle bir yük yüklüyorlar genellikle. Bu çocuk ağlayacak. Eğer şimdi ağlamazsa ileride şöyle şöyle şeyler olur. Ebeveyn de bütün o normalde çocuğumuz birisi ağlatacak düşünsenize zorla bir şey yapacak ihtimal var mı? Tabii ki yok. Ama böyle ebeveyn de çaresiz bir şekilde buna katlanıyor, biliyor, göz, göz göre göre o, o da boyun eğiyor aslında. Çünkü tehdit daha da büyük tehdit. İleride böyle olma ihtimali var. Ebeveyn de boyun eğiyor, çocuk da boyun eğiyor. Sonrasında çocuk o kır, kırılgan tavır içerisinde alçası sökülmüş bir şekilde bir sürü sinyal gönderiyor, görünmüyor ve diyor ki tamam, bu dünya böyle bir yermiş demek. Demek ki ben bu dünyaya birilerinin sürekli söylediği şeyleri, gösterdiği şeyleri, benden talep ettiklerini yapmak için gelmişim. Ve her dediğini yapmaya başlıyor. Ve sonrasında bu da bir terapi başarısı olarak sergilenmeye başlıyor. İçinden ruhu alınmış istekleri, duyguları, hayatla alakalı beklentisi, o biricikliği alınmış bir çocuk ortadan kalkıyor. Başkasının her dediğini yapan bir çocuk gelmeye başlıyor. Boyun eğme davranışıyla. Ve sonrasında diyoruz ki çok iyi gidiyor. Çünkü her istediğimizi yapmaya başlardı. Eskiden e, başladı, eskiden ağlardı. Benim çalıştığım bir tane çocuk vardı Özgür Bey. on dört yaşında. E, projeksiyon aletinin tüm detaylarını bilirdi. Bütün galaksileri, her şeyi bilirdi. Yani böyle hayran olurdum. Sen bu kadar bilgiyi neden tutuyorsun acaba aklında? E, neyi acaba e, kapatmak için bu kadar çok bu alanda parladın? E, kendi içimden böyle hayret iz-, izlerdim bildiği şeyleri. Ama ilginçtir ki ben ölsem, seansta bana bir şey olsa dışarıya çıkıp da ebeveynini çağırıp da Ümit abi bir şey oldu demezdi. Bundan yıllar, yıllar, yıllar önce. Ve insan şu soruyu soruyor. Gerçekten projeksiyon aletinin tüm detayları bilmesi bu çocuğun ne işine yarayacak acaba? Ne yapacak bu bilgiyle? Bu çocuk bir birey mi acaba? Olduğu gibi olduğu haliyle. E, bu uzun süre çalıştık. E, dediğim gibi yıllar yıllar önce. Uzun süre çalıştık. Sonrasında şöyle olmaya başladı yavaş yavaş. E, Ümit abi dedi, Legoları yukarıya koyalım. Çünkü küçük çocuklar gelebiliyor buralara, görüyorum. E, ağzını alır dedi. Bir fikri vardı artık hayatla alakalı, çevreyle alakalı, kendiyle alakalı. E, ve öğretmenine tepki göstermeye başladı. Ben bunu yapmak istemiyorum gibi. Sonrasında bu da davranış bozukluğu olarak geldi. Çünkü niye? Boyun eğmiyor artık. <laughs> Kendi fikri var. Bu birey oldu. İçindeki insanı buldu. İç, içindeki insanla, istekle, dünyayla olan bağlantıyla e, karşılaştı. Onu keşfetti. Ama şey olmaya başladı bir anda. Herkes için problem olmaya başladı. Çünkü hocam okula gitmek istemiyor ya da şu ödevini yapmak istemiyor gibi bir şey olmaya e, dönmeye başladı. Sonrasında içimden şey dedim ebeveyne de, çok iyi gidiyoruz o zaman. <laughs> Fikri var. Hayır diyebiliyor. İstekleri var. Şimdi böyle bir durum içerisindeyken gerçekten iş çok zor. Özellikle otistik bir birey için iş çok zor. Çünkü ondan talepler var, bir de yetiştirilmesi gereken zaman var. Çünkü nöroçeşitlilik yelpazesi içerisinde e bir de gelişimsel sıra var ve şöyle bir algı da var. Herkes aynı zamanda o basamakları geçmesi gerekir. Herkes uyacak o basamaklara. Bu, bu da şaşmaz. İlla böyle nokta atışı bir şekilde uyacak. Ama burada da bir nöroçeşitlilik var. Sonuçta benim dünyayı algılama, dünyaya, dünyayla bağlantı kurma, kendimle bağlantı kurma mekanizmam birbirinden farklıysa e, benim gelişimsel basamaklarımda herkes de aynı olmak zorunda değil. O yüzden aynı olmam gerektiğini kim söyledi? Ama şunu hiç göz ardı et, etmiyorum. Gelişimsel basamaklarda bir yerlerde bir aksama gibi düşündüğünüz bir yer varsa belki o çocuğun daha çok alçılanması, daha çok kapsanması, daha çok elinden tutulması gerekiyordur. Bu yüzden kesinlikle destek vermeliyiz. Ama bu desteğimizin e, karanlık bir noktadan olmaması lazım. Bu çocuğu bir an önce normal bir seviyeye getirmek gibi. Çünkü kendi ritminde, kendi akışında, kendi benliğiyle hareket eden bir sisteme siz zaman biçerseniz o zaman onun olduğu gibi olduğu halini onurlandırmazsınız. Kendi beklentinizi onurlandırırsınız. Ee, ve bu da zaten şeyde, büyük sistemde e, yer etmez. E, bir yerde okumuştum ya da görmüştüm, tam da hatırlamıyorum ama şey diyordu, çok hoşuma gidiyor. E, ben benim, senin bende görmek istediğin şey değil. Ben sadece benim.
Biz de bu yoldan, yoldan yola çıkmayı önemsiyoruz aslında. E, çocuğu bir e, otizmle birlikte gelen bazı özellikleri düzeltmeye çalışan bir noktadan ziyade çocuğu nasıl kapsayabiliriz diye devam eden bir noktadan. Çünkü aynı zamanda ben I R S duyu bütünleme terapistiyim ve Applied Pattern Based Approach, A P B A e, yaklaşım altında çok bütüncül bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz ama e, şeyde şöyle şeylerle karşılaşıyorum. Mesela bu çocuk parmak ucunda yürüyor, işte e, proprioseptif uyaran derin basınca ihtiyacı var, o zaman şunu verelim. Onu parmak ucuna yükselten şey ne? Neyi kapsamanız lazım? Neyi alçalamanız lazım? O çocuğun hayatına yük gelen bir şeylerle mi var acaba? Ya da iyi uyuyamıyor mu? Veya işte e, çok fazla stresim var, çok fazla sesim var. Bunların hepsini kapsasak da onlara ihtiyaç olmasa. O yüzden ortaya çıkan durumu bir sonuç olarak görüp bütün süreci onun kendi çeşitliliği içerisinde desteklemek. Bütün kelimeler, bütün cümleler e, sonunda şuraya dönüyor galiba. Biz çocuğu nasıl destekleyebiliriz? Acaba neye ihtiyacı var? Gerçekten gün içerisinde yüzlerce mesaj alıyorum Özgür Bey. Şöyle mesajlar. Hocam benim çocuğum kulaklarını kapatıyor. Nasıl, ne yaparım da bunu geçirebilirim? Ama bakın burada bir karanlık bir nokta var. Ne yapabilirim de geç- geçirebilirim? Acaba geçirmesinin altında ebeveynin nasıl bir niyeti var? Bunu tabii sorgulamak lazım. Aklıma gelen niyetler var tabii ki ama orada soru şöyle olsa sanki böyle benim içimde bir, bir şeyler eriyecek, böyle oh diyeceğim. Ya hocam şöyle şöyle durumlarda kulağını kapatıyor. Acaba ne zorluyor olabilir? Ben neler yapabilirim acaba? Onu nasıl destekleyebilirim? Veya sadece öyle durumlar için değil de hayat içerisinde neler yapabilirim ki böyle şeylere ihtiyaç duymasın? Bir anda bu cümleyle diğer cümle arasında çok büyük bir fark var. Birisinde o ideal bir çocuğa nasıl benzeteceğimle alakalı stratejiler duymaya çalışırken diğerinde böyle bir durum var ve ben sonuçta çocuğa göre daha olgun bir sistemin bir yetişkin olarak, bakım vere, bir bakım veren olarak ve yapabileceğim bir sürü şey olabilir. Bana yardımcı olabilir misiniz? Ben bu çocuk için neler yapabilirim acaba? Ee, onun daha da böyle kapsanması, daha az bunlara ihtiyaç duyması için acaba neler yapabilirim? Bence bu her şeyi değiştiren soru. Ee, ki sistem içerisinde çok fazla var. Belki de burada bir çuvaldız batırmak lazım. Batıranlar oldu. Hoşuma da gitti <laughs> bugün. Şöyle bir şey çuvaldızı batırmak lazım belki de. E çocuklar çocukluğunu yaşasın, ebeveynler ebeveynliğine doysunlar. E ama yani gün haftada kırk saatte dört duvar içerisinde bir masada oturarak da çocuk çocukluğunu yaşar mı acaba iki yaşından sonrasında? Bir çuvaldızı bir buraya batırmak istiyorum. Ee, ikinci çuvaldızı şuraya batırmak istiyorum. E, otizm hiçbir zaman bir öğrenmeme problemi değil.
Otizm hiçbir zaman bir eğitimsel aksama değil. Otizm dünyayla bağlantıya girmekte güçlük ve şu cümleyi çok seviyorum. Ee, bir çocuğun kırk kapısı vardır, otuz dokuzu kapalıysa bir tanesi açıktır. Arayıp bulmak lazım. Ama burada niyet çok önemli. Arayıp bulmaya çalıştığım kapı benim onu düzeltmeye çalıştığım kapı mı? Yoksa benim onunla bağlantıya girmek için arzulu olduğum, onu merak ettiğim, iştahlı bir merakla onu keşfetmeye çalıştığım ve keşfetmeye çalıştığım e, köprü aracılığıyla, kurduğum sosyal ilişkiler aracılığıyla bak böyle bir de dünyada var. Sen kendi çeşitliliğinle, renklerinle, buradan merak ettiğin bir şeyler var mı? Onu da sana gösterebilirim. Bunlar arasında dağlar kadar fark var. Ama şunu görüyorum, otizmi bir öğrenmeme, bir eğitilememe gibi akademik bir probleme döndürüp ve e, gelişimsel testlerle o yaşta bu çocuklar neler bilmeliydi, neler yapmalıydı e, şeklinde bir değerlendirmeden sonrasında tamam eşleme, hadi bakalım eşlemeyi öğretiyoruz. Çünkü niye eşleme öğrenirse her şey ortadan kalkacak. Ama şu soruyu getirmek gerekiyor. Bu çocuk kendi biricikliğinde neden bir şeyin bir şeyle aynı olmadığına hiç ilgi duymadı gibi. Veya e, indirgemeci yaklaşımlardan çok uzak dururum, sevmem hatta. E, göz teması kurma, o zaman göze baktırarak göz teması kurduralım. Hadi bak bak bana bak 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 şimdi buraya, aferin sana. E, bilmiyorum, ben duygusal hassas bir çocuğum. Hatta duygusal hassas bir yetişkinim. E, nöroçeşitlilik yelpazesi böyle bir şey işte. <laughs> Bu çocuklar büyüyünce böyle olabiliyor. E, göz teması kurmak acı verici bir şey, biliyor musunuz? Fiziksel olarak. Eğer sizin sinir sisteminizi onu tolere edemeyecek bir noktadaysa. Benim için birçok zaman böyle olabiliyor. Sosyal iletişime girmek, göz teması kurmak veya üç X large kıyafet yerine e, şey giymek, böyle daracık kotlar falan giymek benim için karşılığı fiziksel bir acıya bedel ve birisi bana sizin gibi olabilmem için, normal olabilmem için göz teması kurmam gerektiğini söylüyor. Ona da gözüme zorla baktırıyor. Yani şöyle bir şey. Normalde keyifle yapacağımız şey ya, Özgür Bey'in gözleri neler der acaba? Bana ne anlatıyordur? Bu dünyada Özgür Bey'in gözüne bakarak, yüzüne bakarak acaba neyi keşfedeceğim? Neyi, hayatla alakalı hangi merakım karşılanacak? Sorusunun cevabı e, herkes gibi gelişen çocukları için meraklı bir yerden geliyorken otistik çocuklar için acılı bir yerden oluyor. Ben zorla bakmam gerekiyor. Zaten hayat çok acılı. Çünkü hiçbir dediğim gerçekleşmiyor. Bütün gönderdiğim sinyaller zaten hatalı olduğu için, bozuk olduğum için zaten e, düzeltilmesi gerekiyor. E bir de acı da çekecekmişiz demek ki. Ben bir gözüne bakayım. E mecbur oturacakmışız şu masada. Sabahtan akşama kadar üçgen falan gösterecekmişiz. Çünkü niye? Çünkü zaten, çünkü zaten anlamıyorum da. Yapacağız işte. Böyle bir yermiş hayat. Benim askere gitmem gibi. Yapıyorum çünküsü yok. <laughs> Her dediğini yapıyorum.
Çünkü'ye girince çünkü acı çekiyorum. Acı çekmemek için de sistemi kapat, boyun eğ, her dediğini yap. Niye? Niyesi yok zaten. Düşünmeye gerek yok. <laughs> Kimse düşünmesi gereken bir şey değil. Belki de son olarak şu cümleyi de bitirmek isterim. E, yine YouTube'da In My Language diye bir şey var. Belki izlemişsinizdir. Bir video var. Otistik bir yetişkin var. Bir e, kadın birey. Video şöyle devam ediyor. Bir beş on dakikasında. Hmm, hmm diyor ve bütün böyle bakarken keyif aldığı şeyler, stereotipik hareketlerin ortaya çıktığı şeylerin hepsini ayrı ayrı videolamışlar. Ama ondan sonra videonun son beş dakikasına yakın bilgisayar başına geçtiğini görüyorsunuz ve verbal olmayan, yani ağızla iletişim, konuşarak iletişim kurmayan ama yazarak iletişim e, kuran bir bireymiş. Tabii bunu çok sonrasında anlıyorsunuz. Ve yazısında şöyle diyor: yıllardır sizin dilinizi konuşmamı istediniz. Acaba siz benim, benim dilimi konuşuyor muydunuz? Böyle tüylerim diken diken eder. Anlatırken de böyle yine sesim titredi, böyle tüylerim diken diken oldu. Öyle bir noktadan olması lazım ki bizim bu rengarenk yelpazeyi kutlarken aynı zamanda gerçekten el uzatmamız lazım. Çünkü çok zor. Herkes gibi olan ve herkes gibi olanların normalleştirildiği bir dünyada e, herkes gibi olmayan bir çocuk var. Ve bizim daha olgun, daha böyle hayatı deneyimlemiş, hayattan bir şeyler öğrenmiş yetişkinler olarak el uzattığımız bir noktada olsa ve alçalasak acaba hayatları nasıl değişirdi?
Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel sorular, e, içten paylaşımlar yaptınız, e, samimi cevaplar verdiniz ve güzel toparlamış oldunuz. Konuya dair bence oldukça her biri değerli bir sürü başlık da e, söylemiş oldunuz. Konu konular açmış oldunuz. Bunlar bence tartışmaya çok açık ve güzel e, bir girişler diye düşünüyorum. Konu gerçekten hani sen de fark etmişsindir, konuştukça başka başka şeyleri açıyor. Şunu da şurada anlatsam, şunu da şöyle paylaşsam gibi. Ee, ama kısa bir e, hani yarım saatte olabilecek bir paylaşım oldu. Tekrar eline, diline sağlık diliyorum. Teşekkür ediyorum e, yayın için.
Ben de teşekkür ederim.
Söylemek istediğim bir şey varsa e, son olarak söyleyerek yayını kapatabiliriz.
Ee, iki üç dakikam varsa hızlıca bir hikayemden bahsetmek isterim. Bizim bir arkadaş grubumuz var, kitap okuma grubu. Biz buluşuruz, okuduğumuz kitaplar üzerinden yorumlaşırız. Ankara'da, Ankara Kalesi'nde buluştuk. Ee, sonrasında konuşacağız falan ama bir türlü konuya gelmedi. Sonrasında hadi dedik geçelim bir yere de başlayalım artık kitabı tartışmaya. Bir tane dışarıda satıcı vardı, topaç satıyordu. Rengarenk topaçları vardı elinde.
Göz göze gelmemeye çalışıyorum çünkü biliyorum ki göz göze gelmek demek ben seni dinleyeceğim demek iletişimsel sinyal olarak. Göz göze geldik. Ee, hiç böyle niyetli değilim ama adam topacı gösterdi. Biliyor musun dedi, bu topaç sihirli bir topaç dedi. Ee, neden biliyor musunuz sihirli topaçtır dedi. Aldı çevirmeye başladı o rengarenk topacı ve dönmeye başlayınca krem rengi olmaya başladı ve yüz yuvarlak bir şekilde. Bakın dedi, bunu insan olarak düşünürsen insan içerisindeki renklilikleri gösterir. Toplum olarak düşünürsen toplum üzerindeki e, renklilikleri gösterir dedi. Ama eğer akıl semasına dönerse tek bir renk halini alır dedi. Topaççı amca bu hikayeyi anlatıyormuş. Sonrasında Antalya'dan bir grup geliyor. Birinci sınıflar anlatırken bu hikayeyi arasından bir kız çocuğu sarılıyor ve ağlamaya başlıyor Topaççı amcaya. Ve dönerken de şey görüyor, kız bir ayağı sekiyor. Çok etkileniyor Topaççı amca bu durumdan ve gidiyor topacın bir kenarına kesik atıyor. Sonrasında tekrar çeviriyor topacı. Tekrar dönmeye başlayınca yine krem rengini alıyor ve kesik olmasına rağmen tekrar yuvarlak alıyor. Bu sefer artık hikayesini şöyle anlata geliyor. E, toplumun içerisindeki eksikliklere ve farklılıklara rağmen veya kişi, kişi içerisindeki eksikliklere ve farklılıklara rağmen eğer akıl semasına dönerse tek bir renk, tek bir şekil halini alır. E, Topaççı amca bu hikayeyi bize anlattı, topacı da gösterdi. O topacı o kız için saklıyor. Ama birkaç yıl öncesinde e, bir hastalıktan vefat etti. Belki bunu da e, bu hikayeyle Topaççı amcayı da burada almış oluruz. Bana çok iz bırakan bir e, deneyimdi bu deneyimde.
Yani hikaye gerçekten etkileyici. Teşekkürler tekrar.
Rica ederim. İyi akşamlar.
E, memnun oldum tekrar yayına katkınız için de.